Beyler selamlar. Bugün sizlere Hellcase'de katlayıp da devamını sesi olmadığı için izletemediğim ve şu anda sonradan seslendirdiğim bir video ile karşınızdayım. Evet, videoda bayağı iyi geçmişti upgrade bölümümüz. O yüzden tekrardan bir seslendirerek sizinle paylaşmak istedim. Şu an ilk 50 kuruşluk, 50 centlik skinimizi yaktık. Burada ikinci skinimizde herkesin garip bir sistemi olduğu için benim seçtiğim bir silahtan önce başka bir silah seçili olup şansımı düşürdü iki silah seçili olduğu için. O yüzden 120'den kaybettik mesela şu anda da gördüğünüz gibi. Burada %36 şanstan güzel bir upgrade. Bu ilk serimizin ilki. Bunu da zaten başlayıp devamında çok iyi gidiyor upgrade'lerimizin. Bakalım hangi skinleri yakmışız, hangileri nereye ulaşmış. Şimdi %37 şans veriyor ortalama SC'den Galil'e. Fiyat farklarını zaten ortalama görebiliyorsunuz. Ben burada ortalama 2x'i yakalamaya çalışıyorum. Çok bir hem fark olmasın hem de güzel bir şansla oynayalım diye. Ucu ucuna gelmiyor burada, sinirden çatlıyorum. Allah'tan sesim size gelmemiş. Devamında tekrardan 2x denemek istiyorum. Fakat site 2x, ben ısrarla 2x'e bastıkça farklı yüzde şanslarla farklı katman olarak bana sunuyor skinlere. Burada bir 2x'i buluyoruz. %45 şansla AWP Phobos'umuz oluyor. Gördüğünüz gibi 4 dolarlık da bir bakiyemiz var hala. Bunu da upgrade'in devamı için saklıyorum. Bakiye ile arttırarak devam edeceğim çünkü. Burada skin seçmeye çalışıyorum kendime. Hani hem buradan upgrade yaparken oyun içinde oynayabileceğim veya gerektiği takdirde sitelere satabileceğim skinler olması önemli. Şu anda hangi skinin o bir upgrade yapmam gerektiğini düşünüyorum. %36 şans düşük geldi çünkü bir ufaktan. Burada çıtırdan bir skin seçiyorum kendime. Baktım böyle gözüme güzel gelen bir şeyler var mı diye. Sonra 4-5 dolarlıklara bakıyorum. Bakiyem oldu aklıma geliyor. Bakiyeli üstünü tamamlar, güzel bir skin seçeriz diyorum kendi kendime. Bakiye arttırmama rağmen %38 kaldığı için hemen diğer skin'i çıkartıyoruz. Emperor Cyrus'u almak için. Burada yükselt tuşu gördüğünüz gibi bug'a düştü. Hellcase'de sürekli böyle aptal problemler olabiliyor.
O yüzden başta bir nedenini anlayamıyorum. Sonradan bir sitenin bakiyesini arttırıp yükseltip çözüyorum problemi. Burada hemen hemen %65 şansın hepsini denemek istiyorum. Çünkü skin yakmak artık daha fazla gerek yok. 3-4 dolarlık skinleri de alıp yolumuza bakalım kafasındayım. Burada %63 çok fazla geldi bana. Bu kadardan da yakarsak çok üzülürüm diye %53'e çektim onu. 4 dolarımız o şekilde oldu. Empresarımız okey. Devamında skinlere bakıyorum. Diğerlerini de bu seviyeye çıkartırsam güzel bir karlı günü kapatırız kafasında. Diğer skinlere oynuyorum hemen. Oradan bir gözüme Glock hoşuma gidiyor. Bu Glock e-girl skin'i gibi geliyor gözüme, biraz tatlış. O yüzden diyorum ki %65 şansı bas kökle burada. Hiç riske girmeyelim ki %55 civarı yapsaydık büyük ihtimalle tutmuyormuş. Çünkü ucu ucuna geldi sayılır. Şimdi bir skinimiz daha oldu elimizde. Night Terror da gözüme kötü gözükmüyor değil. O yüzden şu kalan iki skinimi de mümkün mertebe başka bir skinle değiştirip yoluma bakmak istiyorum. AK ile orada MP9 arasında kalıyorum. Halihazırda kullandığım AK skin'i hoşuma gittiği için MP9'un da bu skin'i çok denemek istediğim için Well-Worn olsa bile %65 şansla bunu denemek istedim ve bu da ucu ucuna geldi. Biraz daha az şans basmış olsaydım bu da gelmeyecekti. O yüzden şansların yüksek olması ve burada ekstra bakiye tutmuş olmamız önemli. Çünkü hepsini %50 ile oynarsanız ki 2x'e bile %45 şans veriyor. Bu şansınızın çok da yüksek olmayacağı anlamına geliyor. O yüzden bu şekilde skinlerimi çekmek istiyorum. Yavaştan bunlarla uğraşırken sitede trade linkimin aslında güncel olmadığını öğreniyorum. Bunu tabi birkaç denemeden sonra fark ediyorum. Site hataları o kadar yanlış bir bilgi mesajıyla paylaşıyor ki. Sağ altta gördüğünüz gibi çok aptal bir hata veriyor. Sonradan aklıma geliyor, ben trade linkimi değiştirmiştim ve bunun için sitede herhangi bir güncelleme yapmadım. Sitenin ayarlar kısmından kontrol ediyorum trade linkimi nereden girebilirim diye. Evet, buradan fark ettim sonradan nasıl trade linkimi değiştirebileceğimi. Hemen çıtırdan bir değişiklik yapıyoruz. Site o kadar geç tepki veriyor ki her şey o kadar yavaş ilerliyor. Tekrardan skin'i çekmek için bir uğraş içerisine giriyorum ve site gene aptal bir hata veriyor.
Burada yapabileceğim ekstra bir şey yok. Site sonrasında zaten trading gönderildiği ile alakalı bir bize kutucuk çıkarıyor sağ altta. MP9'u çekme talebi gönderdik. Ardından M4'ümüzü. Kalan skinlerimiz de zaten gayet güzel ve tatlı skinler. Yani bunların hepsini çeksek kimse bize bir şey diyemez. Yaptığımız zaten 2,5x bandında bir kardı. Videonun önceki kısmını YouTube kanalımda paylaştım zaten önceki gün. Kanalıma dönüp izleyebilirsiniz o videoyu da. Gayet keyifli oldu. Buradan gelen trade linklerinde, pardon, gelen trade'leri de sizlere gösteriyorum. Şeffaf bir şekilde. Kendi bakiyemizi yükledik çünkü sitede herhangi bir bağımız yok. Bir sponsorluğumuz bulunmuyor. Ama tabii ki ileride sizlerin de destekleriyle yükselirsek sitelerde bunları paylaştığımız takdirde sponsorluk da alabiliriz. Sizlere çekilişler de düzenleyebilirim. Şu an öyle bir bütçem olmadığı için sizi de kandırmamak adına bir çekiliş düzenleyecek pozisyonum da yok. Bir sponsorluk anlaşmam da bulunmuyor. Gelen tradinglerin, gelen trade'leri teker teker kabul ediyorum. Bu benim gerçek anlamda bir sitede video içerisinde katladığım ilk videonun diğer parçası olduğu için hala çok heyecanlı bir şekilde kabul ediyorum trade'leri. Son anda Phobos'la alakalı bir hoşuma gitmeme durumu oluyor. Bunu da diyorum bir artık bir upgrade'de yükseltiriz şeklinde. Geri kalan bütün skinleri zaten çektiğimizi varsayıyorum. Bir AWP Phobos şu an zaten envanterimizde bulunmuyor. Bununla alakalı son bir vuruş yapmak için upgrade kısmına geliyoruz. Site gene sapıtıyor. Intern server error, değişik değişik skindirik hatalar veriyor bize. Şu Phobos'u da diyorum ki son bir vuruş yapalım. Oradan gözüme bir güzel skin çarpıyor. Bu bütçelerde zaten çok da güzel skinler bulunmuyor fakat elimizdekilerin de en iyisini almak için bakınıyoruz şöyle bir güzel bir şeyler var mı diye. Benim bu blok eskiden çok hoşuma giderdi. Çok seçeneğimiz yokken aldığımız güzel skinlerden biriydi. Diyorum bunu da %65'le şöyle güzel bir vurduk mu bu gece mutluyuz. Ve evet, bunu da rahat bir şekilde alıyoruz. Geriye kalan zaten pozisyonlarımızın hepsi çekildi. Bu Glock'u da çekme talebini göndereceğiz. Sonrasında zaten yapacak fazla bir şey kalmadı. 5-6 dolarlık bakiyemizi çektiğimiz 5 skinle beraber 18-19 dolar bandında bir total bütçeyle, yani ortalama 3x bir karla kapatıyoruz. Bundan sonra da zaten yapacak ekstra bir işlemimiz yok. Sizlere nasıl oynandığını ve oynandıktan sonra nasıl envantere çekim işlemi yapıldığını detaylı bir şekilde gösterip anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenirseniz ve yeni bir kanal olduğum için yapacağınız yorumların da kanal için ne kadar önemli olduğunu anlarsanız çok teşekkür etmiş olurum sizlere. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.